Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kartalkaya'da yaşanan facia nedeniyle turizm sektörünün özellikle felaketler ve afetlere karşı dayanıklılığının mevzuat ve uygulama açısından denetlenmesi hususunda bir genel görüşme açılması yönündeki önerimizin, teklifimizin gerekçesini açıklamak ile üzere huzurunuzdayım. Doğrusu anayasamız da, iç tüzüğümüz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önemli görevler veriyor. Bunlardan birisi de genel görüşmeler ve araştırma komisyonları. Araştırma komisyonlarından iktidar ve devlet sisteminin ne kadar iyi faydalandığı hususunda tabii ki ciddi eleştiriler var. Kimi zaman komisyonlar çalışmalarını bitirmesine rağmen raporlar yayınlanmıyor. Kimi zamanlar raporlar genel kurula indirilmiyor. Yayınlanan raporlardan da devlet kurumları kendilerine yapılan tavsiyeleri dikkatle inceleme ve hayata geçirmekte bir inisiyatif almıyor. Örneğin 2019 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hayvan hakları hususunda yayınlanmış olan rapor çok önemli ve nitelikli bir rapor olmasına rağmen 4 yıl boyunca hiçbir kurum bunun gereğini yapmadı ve biz burada bütçeden hemen önce tartışmalı bir şekilde başka bir yasayı hayata geçirdik. Ama bu komisyon raporunun gereği yapılmadığı gibi bu raporun da gereği, kanunun da gereği yapılmıyor. Dün Batman'da kayyum yönetimindeki belediyenin barınağından kaçan iki köpek Binatlı köyündeki 12 yaşında Hasan Vural Gündem'i ağır bir şekilde yaralıyor. Oysa köylülerin ve ailelerin defalarca kez belediye başvurusu var. Baba Selahattin Gündem onlarca kez bu konuda başvuru yaptıklarını söylüyor. Yaralı bölge hastanesine götürülüyor. Orada da gereken tedavi yapılmıyor. Tedavisi özel hastanede yapılıyor. Dolayısıyla meclis çalışmalarından ne kadar faydalanıyoruz? İktidar, bakanlıklar buna ne kadar hak ettiği değeri veriyor? Genel kurulunuzun takdirine sunuyorum. Bizim bugünkü önerimizin dünkü araştırma komisyonu kurulması önerilerinden şöyle bir farkı var. Bütün önerileri tek tek gerekçeleriyle birlikte okudum. Tutanakları inceledim. Odağında sadece Kartalkaya yangın faciasının bütün boyutlarıyla aydınlatılması var. Yani AK Parti'den Yeni Yol'a kadar bütün önerilerin içeriği bu. Oysa bu yangının turizm sektörü üzerinde çok ciddi bir güven bunalımı yarattığı, birçok yabancı turistin kendi acentalarına benzer bir olayın ya da durumun kendi başlarına da gelip gelemeyeceği endişesi içerisinde sorgulamaya tabi tuttuğu anlaşılıyor. Hatta öyle bir durum var ki artık İstanbul'a gelecek turistler otellerden, konaklayacakları otellerden depreme karşı güvenlik belgesi istiyorlar. Ama böyle bir belge sunulamadığı için gerekli rezervasyonlar da yapılamıyor. Turizmin ülkemiz için gerek istihdam, gerek doğrudan döviz temini yoluyla ne kadar önemli olduğunu ve bunun Türkiye açısından bu alanda yaşanacak bir sonucun, bir sorunun nasıl sonuçlar yaratacağını en iyi siz takdir edersiniz. Ama biz 6 Şubat deprem felaketinin turizm sektörü üzerindeki sonuçlarını dahi henüz atlatamamışken Kartalkaya yangın faciasının, adeta afete dönüşmüş bu yangın faciasının turizm sektörü üzerindeki etkilerine ilişkin daha geniş çerçeveden bir genel görüşme yürütmek zorundayız. Böyle bir genel görüşmede mevcut mevzuatın yeterliliği, denetim mekanizmalarının etkinliği, afet risklerinin, bütün afetlerin turizm sektörü üzerindeki etkileri sadece belirli değil, bütün personelin yangın başta olmak üzere diğer olası afetlere karşı eğitim kapasitesinin incelenmesi, acil durum planlarının güncellenmesi, sigorta ve finansal güvencelerin yeterliliği, uluslararası uygulamalardan alınabilecek örnekler, mesela Türkiye'deki uluslararası otel zincirlerinin bu konudaki güvenliği ile maalesef yerel otellerin güvenliği bir değil. Finansal sorunlar, özellikle küçük ve orta ölçekli turizm
Tamamlayın, buyurun.
başta yangın olmak üzere olası afetlere karşı deprem, sel ve benzeri afetlere karşı yeterli hale getirilmesinin ihtiyacı duyulan finansal desteklerinin sağlanması, imar sorunları, otorite boşluğu, Kartalkaya'da da yaşadık, belediye mi, özel idare mi, Turizm Bakanlığı mı, iş ve meslek hastalıklarına ilişkin tedbirlerin alınması, iş güvenliği ve eğitiminin bütün çalışanlar hakkında, çünkü bu eğitimi almış bir çalışanın duyarlı bir şekilde birçok kişinin hayatını kazandırması söz konusudur. Merkezi bir otoritesi olmayan itfaiye standartlarının belirlenmesi gibi birçok konuda uzmanların ve siyasi partilerin yapacağı çalışmaların bir genel görüşme yoluyla ele alınmasının turizm sektöründe ciddi bir ihtiyaç olduğunu düşünmekteyiz. Bunun siyasi bir çekişme konusu yapılmadan bir genel